Benim kurabiye arkadaşım. Seni bu eşsiz yolculuğuma götürmeden önce söylemek istediğim şeyler var. Her çocuk özeldir. Sen de öyle. Zaten onları en çok özel kılan şey birbirlerinden farklı oluşları değil midir? Farklı arkadaşlar da farklı oyunlar demek değil midir? Kulağa çok ilginç geliyor. Hepimizin sevmediği bazı şeyler vardır. Ben de sarılmayı, dokunulmayı pek seven bir çocuk değildim. Etrafımdaki insanlar bir türlü ilgimi çekmiyordu. Belki de bu yüzden bana adımla seslendiklerinde de bir türlü cevap veremiyordum. Gürültülü sesler hepimizi rahatsız eder değil mi? Bak, benziyoruz işte. Gürültülü sesler beni de biraz ürkütür. Mesela müziği çok severim. Belki bir gün beraber bir müzik aleti çalarız. Çok eğlenceli olmaz mıydı? Ben biraz farklıyım. Tıpkı herkes gibi. Bir şeylerin dönüşünü izlemek beni başka bir gezegenin içine sürükler. Mesela oyuncak arabaların altında gizlenmiş tekerlekler. Senin de araba sürmeyi çok sevdiğini biliyorum. Sen sürmeyi seviyorsun, ben döndürmeyi. Ne dersin? Belki de beraber oynarsak birbirimizden öğreneceğimiz oyunlar olur. Şimdi senden bütün oyuncaklarını gözünün önüne getirmeni istiyorum. Aralarından bir tanesini diğerlerinden hep daha fazla sevmişsindir. O, seninle her yere gelen en iyi arkadaşın oyuncak. Onu kimsenin senden almasını istemezsin, değil mi? Bak, benziyoruz işte. Ben de bazı eşyalarımı yanımdan hiç ayırmak istemiyorum. O eşyam yanımda olmadığında da çok üzülüyorum. Seni eğlendirmeyen şeyleri sen de hiç sevmiyorsun, değil mi? Biliyorum, anlıyorum seni. Çünkü eğlenmediğim şeyler beni de biraz korkutur. Mesela giydiğim ayakkabı ayağımı sıkmışsa bir daha hiç ayakkabı giymek istemeyebilirim. Ya da bazen üşümeyi sevmediğim için soğuk suyla ellerimi yıkamaktan hoşlanmayabilirim. Çünkü unutma, her çocuk özeldir. Bak sana ne anlatacağım. Eminim ki çok güzel resim çiziyorsundur. Belki de çok güzel oyun oynuyorsundur. Ya da çok güzel kitap okuyorsundur. Benim de işte böyle çok güzel yaptığım bazı şeyler var. Sana müziği sevdiğimi söylemiş miydim? Biliyor musun, bir şarkıyı bir kere dinlemekle çalabilirim. Hatta bunu hiç öğrenmeden bile yapabildiğim olur. İnanılmaz. Arkadaş olursak eğlenebileceğimiz ne kadar çok şey var. Baksana. Bazen de sayılarla çok iyi arkadaş oluveririm hem. Hiç zorlanmadan hesaplamalar yapabilirim. Hem belki ödevlerinde sana da yardım edebilirim. Kim bilir?
Evet, ben biraz farklıyım. Dilini anlayamadığım bir dünyada yaşıyorum. Bu yüzden de kendi dünyama çekiliyorum. Ama seni görsem çok severim. Senin de beni çok seveceğini bildiğim gibi. Evet, ben biraz farklıyım. Bazen öfke sorunlarım olabilir. Ama öyle olmak istediğimden değil, başka türlü davranmayı bilmediğimden bu uyumsuzluğum. Seninle senin gibi konuşamayabilirim. Ya da aynı şeyleri tekrarlayıcı şekilde yapmak bana inanılmaz keyif verebilir. Mesela çubuklarla ona kadar saymayı öğrendiğimde toplarla sayamayabilirim. Kurabiye yemekten çok mutlu oluyorsam, mutluluk veren her şeye kurabiye diyebilirim ya da. Arkadaş olursak seni çok severim. Senin de beni çok seveceğin gibi. Bu yüzden belki de benim kurabiyem sen olursun. Sahi, olur musun benim kurabiye arkadaşım? Bu kitabı yazarken birbirinden güzel çocuklarımızın, onlar kadar güzel otizmli çocuklarımızı tanımalarını, masumiyetlerini farkındalıklarıyla taçlandırmalarını amaç edinmiştim. Beni yolculuğum boyunca heyecanlandıran bu eşsiz hayal, umarım ki o kocaman yüreğinize işlediğinde sizde de aynı heyecanı oluşturur. Fatma Nur Zunluoğlu.